Merhaba arkadaşlar. Bugün ilginç bir şey yapacağız. Akinatöre Japon YouTuber'larını soracağız. Şimdi isimlerini burada vermeyeyim. Belki beni duyabiliyordur. Yani böyle yani bir şüphelerimiz var. Ee, bu yüzden ismini vermeyeceğim. Videonun köşesinde fotoğrafını koyarım. Meydan okuyoruz. Bakalım karakterin kız mı? Bilmiyorum. Evet, hayır. Karakterin Türkiye'de mi yaşıyor? Hayır. Karakterin gerçek mi? Evet. Karakterin sporcu mu? Hayır. Karakterin şarkıcı mı? Şarkı yaptı ama <laughs> şarkıcı değil. Ee, hayır. Karakterin Müslüman mı? Hayır. Karakterin saçı var mı? <laughs> Evet. Karakterin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Bilmiyorum. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Kaç lan? yirmi kaç? Herneyse. Hayır. Karakter <laughs> hayır. Porno oyuncusu değil. Hayır. Karakterin YouTuber mı? Evet. Karakterin Minecraft videoları çeker mi? Hayır. Karakterin sarı saçlı mı? Yani hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Herhalde. Karakterin İngilizce konuşuyor. İngilizce mi konuşuyor? Hayır. Karakterin Rus mu? Hayır. Türk mü? Hayır. TikTok çekiyor mu? Bilmiyorum. Karakterin Almanya'da mı yaşıyor? Hayır. Karakterin Amerika'da mı yaşamakta? Hayır. Fransız mı? Lan ne alaka? Ana dili İspanyol. Lan ne alaka? Karakterin Azeri mi? Ah, ah, ama hayır. Koreli mi? Hayır. bir milyona fazla abonesi var mı? Evet. Karakterin siyah saçlı mı? Kahverengi. Ee, hayır. Rusya'da mı yaşıyor? Hayır lan. Karakterin Hollanda'dan. Hollanda'dan mı? Hayır. İtalyan mı? Hayır lan, bütün ülkeleri sayacak mısın? YouTuber sayesinde mi ünlü oldu? Evet. En azından ben öyle biliyorum. Düşünüyorum. Vlad Bulmaga. Hayır lan, hayır. Hayır. Devam edelim mi? Evet. Amerikan mı? Hayır. Karakterin video çekerken yüzünü gösteriyor mu? Evet. Karakterin Türk mü? Hayır. İngiliz mi? Hayır. Hayır lan. Hayır hayır. Arap ne alaka? Hayır. Lan bunu az önce sordun ya. Hayır. Ne? Fortnite. Ne bileyim lan, hayır. Japon mu? Evet, şükür Allah'a. Ve şarkı çalışıyor. Karakterin şarkıcı mı ya da şarkı çalışıyor mu? Besteci, yapımcı, müzisyen vesaire olarak. Vesaire olarak.
Ee, bilmiyorum. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Hayır. Kadınlar, e, Japonların çok böyle sakallı bıyığı olmaz. En sakallı ve bıyığı olanlar da bizim ergenlerden farkı yoktur. Kadın mı? Hayır. Konser verdi mi? Hayır. Karakterin çekik gözlü mü? Kabul ediyorum. Başka çare zaten yok. Karakterin müzik yapıyor mu? Hayır. Karakterin yiyecek ile bağlantısı var mı? Hayır. Her bilmiyorum. Karak Hadi lan. Düşünüyorum. Sushi Ramen Riku. Evet. Ama, tamam, bu bir Japon YouTuber'ı ama benim tuttuğum YouTuber bu değil. Hayır. Devam edelim mi? Ulan birinin bilmesi ne kadar uzun çekecek bunun. Karakterin gözlük takıyor mu? Ne? Takıyor. Artık yazık, doğru düzgün konuşamıyor bile. Ee, bilmiyorum. Karakterin Asyalı mı? Evet lan, Japon zaten Asyalı. Karakterin süper güçleri var var. Uçabiliyor. Uçuyor ve hamın ağzına. Estağfurullah. Hayır. Karakterin mas maskte taşımakta mı? Maskte. Maskte ne lan? Hayır. Karakterin bir diziden mi? Hayır lan. Yok. Yok yok. Hayır. Maalesef yok. Zaten o YouTube'a başladığında bu oyun zaten yoktu. Her neyse. Karakterin sahnede şarkı söylüyor mu? Hayır lan. Hayır ama Japon. Karakterin saçını boyattı mı? Evet. Karakterin uzun saçlı mı? Evet. Avustralya mı? Hayır. Gay- <laughs> Hayır. Ya da bilmiyorum. Karakterin abisi var mı? Bilmiyorum. Karakterin YouTuber mu? Evet. Karakterin gözlük takıyor mu? Bilmiyorum. Karakterin Avust... Hayır. Karakterin Koreli mi? Hayır. Karakterin robot... E, hayır. Karakterin kaslı bir vücudu sahip mi? Eskiden kas yaptı ama şu anda hayır. Bi- bilmiyorum. Karakterin komediyle alakası var mı? Herhalde. Karakterin Vine'da ünlü mü? Hayır. Karakterin gerçek adıyla mı tanınıyor? Hayır. Karakterin sakalı olan yok. Karakterin P U B G oyuncusu mu? Hayır. Ya da daha doğrusu videosu yok. O yüzden bilemiyorum. Hayır. Hayır. yirmi kaç yaşında olduğunu öğrenci olamaz herhalde. İlgisi var mı? Yok lan yok. Kına kına ne yaptın lan? Tabii ki. Karakterin kız kardeşi mi var mı? Bilmiyorum. Karakterin rap mi yapıyor? Hayır. Karakter... Hadi lan bir şey çıkar. Doğru. Keşke fotoğraf da olsaydı ama. Hajime tam olarak değil. İsmi Hajime Shacho deniliyor.
Hayır. Karakterin YouTuber mu? Şu anda YouTube'da herhalde. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Karakterin Türk mü? Hayır. Karakterin gerçek hayatta var mı? Evet. Karakterin şişman mı? Hayır. Karakterin Müslüman mı? Hayır. Karakterin rap yapıyor mu? Hayır. Karakterin dizide veya filmde oynadı mı? Dizide bilmiyorum ama bir şeyler yapmıştı ya. Tek kişilik gösteri gibi. Ee, dizide ve filmde. Bilmiyorum. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Evet. Karakterin sporcu mu? Hayır. Karakterin kel mi? <laughs> Hayır. Nereye bağlayacaktı Allah bilir. Karakterin öldü mü? Allah korusun. Hayır. Karakterin kırk yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Karakterin bir televizyon kanalı için mi çalışmakta? Televizyon kanalı? Hayır. Karakterin YouTube'dan mı? Evet. Hayır. Evet, evet, siyah saçlı. YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Hayır. Hayır. Lan Kore'den alaka? Tabii Japon. Senin yazar mı? Oyuncu ama. Hayır. Hayır. Patron deseydim acaba nereye bağlayacaktı? Ee, konser verdi mi? Hayır. Konser değildi. TikTok çekiyorum ben bileli hayır. Japonca konu tabii. Türkçe konuşabiliyor mu? <laughs> Hayır. Karakterin yazdığı bir kitabı var mı? Bilmiyorum. Acaba çıkacak mı? Hiro Mashima kim lan? F T'nin mangaka. Yani bunu da öğrenmiş olduk ama hayır. Bulamayacak acaba. Devam edelim edelim. Bunu bulması uzun çekiyor. Konsol oyunlarıyla alakası var mı? Hayır. Yani sahnede konser verir mi? Hayır. Konser vermez. Gösteri yapar. Ee, hayır. Evet. Karakterin resim yapar mı? Ee, hayır. Hayır lan. Karakter seslendirme sanatçısı mı? Seslendirme sanatçısı hani o animelere yapılan mı? Ee, bilmiyorum. Savaşır mı? Hayır. Öpüşme sahnesi var mı? Ee, yok. Hayır. İngilizce konuşabiliyor mu? Herhalde. Amerikan mı? Hayır. Karakterin YouTuber mu? YouTube'da şu an YouTuber olarak algılayabilir miyiz amacı? Evet, tamam, evet diyelim. Komediyle alakası var mı? Var. YouTube'da bir milyondan fazla abonesi var mı?
Hayır, henüz değil. Evet evet çıktı. Karakterin aktör mü? Evet. Karakterin Azeri ne alaka? Karakterin kılıç ile mi savaşmakta? Hayır. Karakterin erkek mi? Evet. Yani kız değilse erkek olacak tabii. Ortada mı kalmış sanki? Karakterin diziden mi? Hayır. Karakterin evlendi mi? Evet, evli. Karakterin Türkiye'de mi yaşamak? Yaşadı mı? Hayır. Da bilmiyorum da. kırk yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Karakterin arabalarla bağlantısı var mı? Var var. Arabalar daha iyi. Lan hayır hayır. Ya da var mı? Yok lan yok. Karakterin gerçek mi? Evet. Karakterin çekik mi? Evet. Karakter en çok komedilerde mi oynamakta? Evet. Karakterin Koreli mi? Hayır. Karakterin ismini değiştirdi mi? Hayır. Karakterin film rol aldı mı? Hayır. Hadi lan bul. Miyano Mamoru kim lan? Ses sanatçısı. Lan zaten ses sanatçısı değil dedim. Hayır. Devam edelim. Bunun bulması uzun çekiyor. Sonra şarkı. Hayır hayır, şarkıcı değil. Aldı canım aldı. Öyle bir yer aldı ki orada. Lan hıyar mısın sen? Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Evet var. Karakterin Türkçe... Abi konuşamıyor. Karakterin İngiliz mi? Hayır. Karakter sinema sayesinde ünlü oldu. Sinema mı? Ee, herhalde. Azerbaycan takıklı mısın sen oğlum? Ne istiyorsun? Karakterin bir dizide oynadı mı? Dizide değil, tek kişilik gösteri yaptı. Oyun yapımcısı mı karakterin? Hayır. Karakterin komedi oyuncusu mu? Evet. Karakterin uzun saçlı mı? Hayır. Karakterin lan. Evet. Türk mü? Hayır. Çince konu... Hayır lan. Karakterin sunucu mu? Hayır. Oğlum sen Azerbaycan'da ne bir derdin var? Senin Azerbaycan'la ne gibi bir derdin var? Hayır. Karakterin ünlü... Evet evet. Japonya çok ünlü. Çinli mi lan? Ananın avradın. Hayır. Hollywood yıldızı mı? Keşke ama hayır. Hadi lan. Tape face. Sikerim sen tape face'ine. Hayır. Bakalım. Bunlar on bana verdiği cevaplar. Bakalım ilk, ilk tutturabilmiş mi acaba? Pokemon bulan kişi. Lan ne yapayım ben Pokemon bulan kişi? Japon aktör. Yok, hiçbiri yok. Listede yok. Allah. Jin Nay.
Yok lan, galiba olmayan bir şey yazdı. Tomo Nori. Kendimiz yazıyoruz anasını koyayım. Bu ne biçim bir akinatör? Jinnai Tomonori. Sonra kadar. Enta Jinnai. Galiba buldu da benim yok lan, yok. Sonraki. Önceki. Siktir git. Bulamıyor zaten.